Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün bu Roblox Build a Boat var Treasure'da gemilerimi gösteriyorum. Evet. İlk gemim <clears throat> şurada para kasma var, onu göstersem mi? Bunu da göstereyim ben. Bakın burada ilk olarak para kasma var. Bu para kasma taktiği, böyle hızlı para kasmak için. Böyle bunları göstereyim. Şunu büyüteyim. Şimdi bunun üstüne çıkıyorsunuz böyle. Şöyle artı yapıyorsunuz. Hani bunun da yapımını da gösterebilirim. Şöyle yapıyorsunuz. Bir tane buraya koyuyorsunuz. Sonra buraya. Sonra buraya. Sonra buraya koyuyorsunuz. Sonra burada hinge block diye bir şey var. Bu var. Şunu şuraya basıp ters çevir. Böyle yukarıya bakacak şekilde yapıyorsunuz. <clears throat> Koyuyorsunuz böyle. Sonra bunun üstüne yanına koyup şey yapıyorsunuz. Şimdi yapayım şöyle. Bunun için şu yağ bloğu lazım. Buna iki tane koyabilirsin. Hatta bir tane koyayım. Bir tane daha olur. Ben hoşlanmıyorum. Direkt şuradan seçiyorum. Ha, işte bu para kasma taktiği de böyle. Bayağı iyi bir şekilde hızlıca gidebiliyorsun sonra. Ama bayağı hızlı. Ama o haritada üstteki dikenlere çarparsanız işte böyle oluyor. Oha! Lan bug yaptım. Hı, çarptım. Oğlum bug yaptım lan ölmedim. Neyse. İşte böyle arkadaşlar bu da. Evet, sıradaki gemi. Bir gemi ne? Ha. Bunu göstersem ya. Şöyle bu değişik bir şey böyle. Hiç böyle <clears throat> şu alttaki malzemeler yokken falan bir şeyler yapmaya çalışmıştım da. Bunu göstermeye gerek yok. Bunu direkt siliyorum ben. Zaten uzun süre yüklenmesi. Ya, yüklenmesi gerekiyor şimdi ya. Bekleyelim.
Neyse. Ben burada toz var. Yalnız bu gemi de bayağı iyi yani. Denemedik. Neyse, bu gemiyi anlatmaya gerek yok. Şu an uçan gemi diye bir şey yapmıştım. Hiç böyle jet kullanmadan bu uçabiliyor böyle. Blokları falan koyuyorsunuz. Ortaya bir tane sürücü şeyi koyuyorsunuz. Yanlışlıkla balonlar açtım. Buraya bunu koyuyorsunuz. Sonra arkaya da motor takıyorsunuz. Bakın şimdi. Değil mi? Bas yaptım. Ve gidiyorsunuz, tamam mı? Sonra bak. Şuradaki şu balonları açma tuşuna basıp balonları açıyorsunuz. İşte bu uçuyor uçuyor. Uçarak gidiyorsunuz. Jet kullanmadan yapılıyor. Şöyle bir gidelim biraz. Çok yukarı çıktığınızda şöyle balonları kapatıp açıyorsunuz. Düşüyor yere. Ama böyle iyi bir şey yani bu. Jetiniz yoksa ve para biriktirip jet alamıyorsun. Para biriktirip jet alamıyorsanız bunu yapabilirsin. Şimdi yapımını da göstereceğim bunun. Yani be. Yapımını da göstereyim. Böyle kolay şeylerin yapımını da göstereceğim arkadaşlar. 30 para verdi. Çok üstünden giderseniz para vermiyor bu arada. <clears throat> Şimdi bunun yapımını göstereyim. Yapımına geçeyim. Şöyle buz bloğunu alıyorsunuz. Şöyle 3 tane yeter. Şimdi bunu böyle metniniz varsa metneyle, bekleyin bir saniye. Metniniz varsa metneyle uzatabilirsiniz. Yoksa teker teker koymaya uğraşabilirsiniz. Ben metrem olduğu için metre kullanacağım. Şöyle. İşte bunu böyle yaptığınızda böyle uzatıyorsunuz. Metrenin ayarını 0.2 yapabilirsiniz. Böyle uzatıyorsunuz.
Sonra buralara şöyle süs olsun diye şöyle koyup ve bunu içine sıkıştırırsanız şöyle oluyor. Öyle yapayım. Şöyle sıkıştırıyorsunuz, böyle oluyor. Yani spatulanız varsa böyle yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi hızlıca. Hızlıca yapmak için böyle yapabilirsiniz. 0.5 yapıp şöyle çekiyorum. Buradan birazcık sarsak iyi olur da. Tamam, şöyle şuraya da bir tane. Ha, bu arada çok malzeme harcamak istemiyorsanız metre ile de yapabilirsiniz. Ha, spatulanız varsa spatula ile direkt geçenin daha iyi. Çünkü metreyle pek ayarlayamayabilirsiniz. O yüzden. Şimdi buralara balonlar koyacağız. Bu arada büyük büyük olan gemileri videoda gösteremem yapımını. Çünkü bayağı zor bazı gemilerin yapımı. O yüzden bazılarını göstermeyeceğim. Birazcık. Nasıl? Şimdi buradan balonu. <clears throat> Balon nerede lan? Heh, balon gelmiş. Ama buradan böyle tek tek koyuyorsunuz işte. Ama şöyle birleşik yapmazsanız daha iyi durabilir. Şöyle ben direkt kopyalayacağım. Şey spatulam olduğu için. Şöyle şunu şöyle. Şöyle şöyle kopyalayacağım. Ben Ana, bu balonu muydu? Arkadaşlar çok uzun yaptım galiba ben. O yüzden. Çok uzun yapmışım ben. O yüzden öyle oldu. Şöyle işte yapıyorsunuz. Sonra balonlara şöyle siliyorsunuz ortadakileri. Sonra şunu koyuyorsunuz şöyle. Hepsine bağlanıyor. Şunları bir daha kopyalamanız gerekecek. Tamam. Şöyle yapıyorsunuz. Bir tane daha şöyle kopyalayabilirsiniz. Şuraya. Ha, böyle işte. Bir tane motor ekliyorsunuz, oluyor. Ana kaç dakika olmuş. Arkadaşlar diğerlerinin yapımını göstermeyeceğim. Böyle oluyor işte. Böyle oluyor işte. Diğerlerinin yapımını göstermeyeceğim arkadaşlar maalesef. Çünkü video bayağı uzun olur. Yoksa evet, bir tane böyle renkli araba yapmıştım ben. Şunu jeton. Yani dandik bir tane araba yaptım. <laughs> Çok dandik ama. Yani yaptım işte. Arada bir yapmıştım. Ama çok güzel renkli. Bunları bence siz kendiniz yapabilirsiniz. Ben gene fikir vermiş olayım böyle. Bu arabayı göstererek fikir vermiş olayım ben gene size. Siz kendiniz bunu yapabilirsiniz öyle. İşte böyle gidiyor.
Evet, sıradaki gemimize geçelim. Sıradaki gemimize geçelim. Hızlı hızlı göstermem gerekiyor arkadaşlar çünkü çok vakit oldu. Evet, bu askeri Türk jeti. Bakın böyle arkada Türk bayrağı var, görüyorsunuz. Orada ben bunların hepsini bunu kendim yaptım yani, kendim aklıma geldi. Fikri de kendim buldum. Böyle bayrak var arkada. Önde de böyle bir tane Türk bayrağı var. Şurada da sürme yeri var. İşte şurada jetler var. Jetleri alabiliyorsun. Şu arkada iki tane oyuncak var. Hemen şunu yani sürüyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. Yani bence kendiniz yaparsınız ya bunu. Yapımını göstermem gerek yok. Zaten yapımını gösterirsem video 20 dakikayı aşar yani. Zaten 14 dakika olmuş. Böyle işte orada. Arkadaki jet göründü böyle. Sıradaki gemiye geçeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, sıradaki gemimiz Big Boat. Bu bayağı iyi bir gemi. Ben bunun fikrini aslında bir tane arkadaşım yapmıştı, ismi Tan. O yapmıştı. Ondan aklıma geldi. Ben de böyle bir şey, benzer bir şey yapayım dedim. Bakın burada VIP oda var. Burada sadece burada sürücü yolcuların binebileceği yerler var. Burada VIP oda var. VIP bura. Sadece bana özel yani. Ve arkadaşlarımı açıyorum sadece orayı. Böyle. Ben girebiliyorum sadece istediğim zaman. Burada kral koltukları var. Böyle oturabiliyorsunuz. Burada da sürücü koltuğu var. Oğlum bayağı dayanıklı bir gemi. Sona çok kolay gidebiliyor. Böyle sanki hileymişim de uçuruyormuşum gibi gözüküyor. Olduğunda.
Bakın böyle. Jetler bittiğinde şöyle yuvarlana yuvarlana giderseniz bayağı çok şey oluyor yani. Hatta yuvarlanarak gitmeyi göstereyim bir de. Bayağı iyi. Yani bayağı iyi. Kendiniz yaparsanız çok iyi olur. Ama bence metnini falan yoksa uğraşmayın bunu yapmaya. Para kasma taktiği yaparak zaten para kasarsınız. Yani ben göstermiştim para kasma taktiği. İşte bu da böyle. Reset yapayım. Bakayım kaç dakika olmuş. Şu sıradaki bunu yapmak bayağı zor bir şey. Arkadaşlar bunu tanıtmam gerekiyor. Ben bunu başka bir videoda tanıtayım. Ben şunu şimdi bu askeri üssü ben başka bir videoda tanıtacağım size. Burada da böyle roket diye bir şey yaptım. Roket değil de böyle. Ben bunu değişik olsun diye şöyle bir şey yaptım. İşte böyle içi. Dışı da böyle. Şurada oyuncaklar var. İşte bu da böyle. Diğer gemide anan. Bu anan gemisi ben troll olsun diye bunu yaptım. Böyle bir şey yaptım. Yani troll olsun diye öyle böyle anan yazdım. Evet, bu da böyle uçabiliyor. İşte böyle gidebiliyorlar. Şunu biri kapattı galiba da. İşte böyle anam diye millete troll yapabiliyoruz yani. Evet, nasıl çıkalım? Evet arkadaşlar, gemilerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.